Ha.
Şu an ben
Hala kreatör olmamış. Ha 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 ha.
Ben buradan çok kınıyorum bu arkadaşımızı gerçekten.
şey adı neydi?
Ay sen nesin?
Özgüç TV fanıyım.
Hayır bir dakika Maya.
Nasıl kreatör olunur onu gösterecek.
Altındaki Türkçe dildeki yazı benim daha çok dikkatimi çekti.
Bakıyorum. Çok merak ettim çünkü.
Yanıtlar ne olmuş? O benim daha da dikkatimi çekti.
Bakalım. Haklısın.
Ay yani hayret ya.
Çok haklı.
İsminiz gözüküyor. Rezil oldunuz.
Haklılık akmıyor, fışkırıyor. O kadar haklısın ki kelimeler yetmez. Ne gülüyorsun lan?
Yok aşkım.
Aşırı haklısın. Çok haklısın. İyi ki kreatörlükten atılmış. Evet, iyi ki atılmış, hak etmiyor. Ha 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 ha. İyi ki de olamamış, hak etmiyor. Ha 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 ha. Çok haklısın, çok haklı. Arkadaşlar yemin ediyorum bir tane sabundan çıkmaz mı ya? Bir tane çıkmaz mı?
Evet ya.
O kadar
Ayıp ya. Ben bu yorumu gördüğümde dedim ki aa altındaki yanıtlara bastım, basarken şey düşündüm.
Ay bu eski güncelleme mi yoksa bu güncelleme mi?
Ay kesin korudular Özgür'ü.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Ay bastım artık haklısın diyorlar Özgür.
Hadi ya. Çok uzatıyorlar.
Hayır bir dakika, bir şey söyleyeceğim. İnşallah bir daha asla alınmaz.
Ben direkt bir resmi siteye gireyim.
İnşallah bir daha asla olmaz.
Ya işte insan düşünce dostunu düşmanını daha ayırt edebiliyor, biliyor musun?
Ya nerede? PKX'de.
Arkadaşlar kaç kişi benim kreatörlükten atılmamı pusuda bekliyorlar.
PKX'de peki.
Kreatörlüğe geri döndüğüm zaman o zaman ağızlarının paylarını konuşmadan vereceğim.
Bak, bak bu kişiler senin atılmanı bekliyormuş Özgü.
Plus.
Evet.
Bak hesapları da belli.
PKX'de adı neydi?
Bu arada bunları yazan kişiler benim takipçilerim.
Evet, evet ya gerçekten.
Beni izleyen kişiler, yorum atan kişiler. Bu arada Mayacığım ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun?
Beni sevmeyen ve gitmek isteyen ve artık izlemek istemeyen takipçilerime sesleniyorum.
Evet.
Seslenirim.
Hoşça kal.
Bay bay.
Güle güle. Kendine iyi bak.
Bakma ya.
Ya da bakma.
Bana ne?
Git buradan, defol artık. Allah Allah, ne bekliyorsun? Kapat.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bakalım kreatör olabilecek miyim?
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Kaç zamanlarca artık gerçekten çok kısa bir sürede kreatör olabiliyormuşuz
Hadi sana.
Evet.
arkadaşlar. İlk önce kreatörlüğün avantajlarından bahsedeyim mi?
Bahsedelim.
O yüzden ben senin yanına geleyim.
Gel
Kreatörüm ya. Artık bir tane can kreatörünüz ben kaldım. <laughs> Geliyorum Özgü. <laughs> Geliyorum, bekle. Geldim geldim. Geldim Özgü. Ha.
Maya.
Evet arkadaşlar, şimdi
Lan.
Ay Vera
ilk önce
Nereden geldi ya?
Search.
kreatörlüğün avantajlarını
Nasıl geldi ya?
Arkadaşlar siz bana buradaki İngilizce yazıları
göster. Kreatörlüğün avantajları Özgü. Pat diye her yerden fırtlayabilir.
Ben de kreatördüm ya Maya yıllarca.
çevirebilir misiniz? Yani çevirisini yazabilir misiniz yorumlara? Ya bu
Evet bakalım, ilk önce isminiz aha da böyle nal gibi sapsarı
Sapsarı.
Nal.
oluyor arkadaşlar. Normal kişilerin ismi de beyaz oluyor.
Ve mesela normal kişinin ayarlarına girdiğinizde ve kreatörün ayarlarına girdiğinizde
Aa, değişik oluyor tabii.
evet, normal kişi bu kadardan ibaretken <laughs> kreatörde destan yazılı her şeyi ayarlayabiliyorsunuz.
Destan
Bak,
Panoya kadar.
yazılı.
neylerin olduğunu söyle mesela.
Şimdi kucakta taşıma isteğini engelleyebiliyorsunuz.
Hadi ya, o da mı vardı?
Copy player.
Hiç kullanmadım ben.
Zorluk gece ışığı.
Cidden var mıydı? Bana hep geliyor, ben hep rahatsız oluyordum.
Gözünüze bizi sabit.
Evet.
Öbüzü güzü güzel.
Hide player, kendinizi gizleyebiliyorsunuz ama sadece
Aa,
Çok güzel.
kendinizden.
görünmez oluyorsunuz
Hard play.
Evet ama başkaları sizi görebiliyor.
arkadaşlar.
Siz kendinizi göremiyorsunuz.
Hadi ya.
Evet.
Oo.
Yani bir eşyaya falan dönüşmek <laughs> isterseniz diye.
Doğru.
Geceye sabitle, gündüze sabitle.
Vay.
İsimleri gizle.
Evet, kimsenin ismi görünmeyebiliyor.
YouTuber'ların reklam panolarını gizle.
Evet, reklam panoları yok oluyor arkadaşlar. Kimsenin videosu çıkmıyor dünyanızda.
Reklamını yapmıyorsunuz. Evinizi arkadaşlarınız için kilitliyorsunuz.
Vay, evet.
Ay ben kitlemeyi çok istiyorum.
Herkes için de kitleyebiliyorsunuz bu arada.
Bildirimler, o bende de varmış. Ne tesadüf. Bu kadar.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Avantajlar bu kadar. Ama bunlarla bitti mi?
Bitmedi.
Bitmedi. Her ay arkadaşlar izlenmenize göre elmas veriyorlar.
Oha.
En yüksek herhalde, yok en yüksek değil. Seninki en yüksekten bir tık aldı herhalde. 1500 elmas.
Benimki en yüksek değil mi?
Bilmem.
En yüksek.
En yüksek herhalde. En yüksek kademeye 1500 elmas veriyorlar. Genelde herkese 1500 elmas dağıtıyorlar. Çünkü bana da 1500 elmas veriyorlar.
Ama mesela 2000 de olabilir en yüksek. Biz bir yüksekten bir aşağı olabiliriz.
Ama benimle senin aranda bayağı fark var. Bana niye 1500 elmas veriyorlar o zaman? Değil mi? Bizden de benden de düşüyor 1500 elmas.
Hadi ya.
Biz beleşten 20 oluyor. Şimdi
Hayır, olmuyor. Olmuyor. Seviyenizi beleşten 20 yapamıyorsunuz. Öyle petlerinizi kafanıza göre şey yapamıyorsunuz.
Lemon Roll. Kill out More.
Ama bir avantaj daha var ki
Ne alaka?
ben de söyleyeyim.
eğer rica ederseniz daha da birazcık daha elmas veriyorlar. Çok yaşa yaşa Özgür.
Çok
Devam.
Biraz daha rica ederseniz.
ne?
Olmuyor Rabbim ya.
Benim burnum da kaşınmaya başladı.
Yeni gelen petlerden istediğiniz kadar hesabınıza tanımlayabiliyorlar. Bu da bir avantajınız.
İngilizce.
Evet arkadaşlar.
Ya oha ya.
Ayrıca size biri kreatörken arkadaşlık isteği attığında otomatikman kabul oluyor ama sizin arkadaşınız olarak görünmüyor.
Eskole, yasa, insan, dil falan filan. Admin'in şeyi bile yok.
Ama onların herkesin arkadaşı olabiliyorsunuz.
Admin'in dili bile yok.
Evet. Bir de özel dünya ve birçok avantajı daha var.
Admin.
Aa evet, bakın mesela burada özel dünya
Ya ben
Evet.
açabiliyorsunuz.
hadi sene.
Bir tek bu Özgü bunu shorts videosu çekip atın, tamam mı?
Evet, sonra ne yapıyoruz?
Sonra arkadaşlar, burada 5000 aboneniz kesin olmalı. İlk önce bir tane PKXD videosu yüklemelisiniz.
Evet arkadaşlar, ama normal video yüklemelisiniz.
Evet, burada.
Normal video bölümüne yükleyeceksiniz.
Aynen. Yani shorts olarak PKXD çekerseniz kabul olmaz.
Evet ama ondan sonra shorts videosu çekebilirsiniz. Ama başvuruda bir tane PKXD videosu çekip yüklüyorsunuz.
Evet. Evet, başvuru.
Tamam, mesela
Benim var mı bir tane PKXD video? Oha, kaç elmas, kaç elmas? Yalan. Brawl Stars, Minecraft, Minecraft, PKXD, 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 PKXD. Saçma sapan bir video. Tamam, varmış. Bana ne nasıl be?
kanalımız var diyelim.
Hı.
5000 aboneyi tamamladım.
Evet.
Ben de bir tane PKXD videosu çektim. Şuraya yükledim diyelim.
Evet.
Sonra ne yapıyoruz?
Ve şimdi de Google'a PKXD kreatör yazıyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Şimdi 5000 aboneyi topladıktan sonraki adımları yapıyoruz, değil mi?
Bunu yazıyorsunuz.
Sonra
Aratıyoruz ve çıkan PKXD'nin orijinal sayfasına tıklıyoruz.
aha.
Creators.
Evet arkadaşlar, bakın orijinal olanı bu.
Evet.
Değil mi?
Şimdi burada İngilizce çıkacak. Siz
P K X D Creator K Ç R A E A T I T O R Enter.
ve Türkçe'yi şuradan çevirebilirsiniz.
Aa.
Çeviremezsiniz.
Burası mı?
Ay, Türkçeyi koymamışlar.
Ay tamam.
Tamam. Kreatör olmaya hoş geldin diyor burada, tamam mı?
Evet, burası.
Bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Okumadım.
Ha tamam.
Okey.
Tamam, onu tıklıyoruz. Ah!
Anti.
Ne diyor?
Burada Türkçe'ye çeviriyoruz ve PKXD içeriğini oluşturmak için kullandığınız platformu seçin.
E bir tek YouTube var.
Evet.
Önceden TikTok ve Instagram'da vardı.
Gerçekten mi?
Ne?
Evet, şimdi yok.
Bu ne lan?
Arkadaşlar önceden TikTok'ta, Instagram'da da Şimdi sadece YouTube'da.
Bende hala
Yani şu anda 5000 abonelik bir YouTuber değilseniz
Ben ne yapayım?
Mümkün değil, olamıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Vay be. Önceden oluyordu biliyor musun?
Oğlum tövbe
Bilmiyordum.
Valla.
etmişler ya.
Arkadaşlar önceden oluyordu. Şimdi YouTube'da 5000 abone şartı hala devam ediyor. Belki daha azalmıştır.
Olabilir bu arada.
Aa doğru.
Parti değil lan bu.
Şimdi YouTube'a tıklıyorum.
Evet, başka seçeneğimiz yok çünkü YouTube.
Bir tek YouTube var yani.
Aa, kendi hesabını seçiyorsun bak.
Oo, evet.
Evet, seç bakalım.
Tabii orada sansürlendi herhalde cimriler.
Evet, ne diyor?
La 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 beleş.
PKXD Creators Google hesabınıza erişim istiyor diyor. Bu erişime izin verdiğinizde PKXD Creators şunları yapabilir.
Tamam.
Başvuru
Arkadaşlar ama buna izin vermelisiniz.
olarak kapalıdır.
Evet.
Değil mi?
Oha!
Devam etti.
Devam et diyoruz arkadaşlar, tamam mı?
Oha arkadaşlar buldum.
Evet arkadaşlar.
Kur'an çarpsın buldum.
Aha işte.
Kur'an çarpsın buldum oha.
Şuna bakın, çok iyi.
Bakın 5000 ile 50.000 diyor, sen bayağı geçiksin.
Oha buldum. Vallahi buldum arkadaşlar. Vallahi billah buldum. Ama başvuru
Ben
Sen hemen
geçersiz olarak kadar
var ya bu 3 katı, 4, 5
senin bir günde almaları lazım ha.
kapalıymış. Oha kapalı.
5 katıyım bu arada bunun. 6 katıyım.
Evet arkadaşlar.
Ya 5 6.
Zaten benim 5000 abonem yok ki.
Şimdi nasıl başvurmanız gerektiğini Özgü gerçekten başvurarak gösterecek.
Bakmak için gelmiştim. Arkadaşlar
Şimdi.
Evet.
baksanıza, başvurular geçici olarak
Şimdi isminizi soy isminizi yazıyorsunuz.
Evet yaz bakalım.
kapalıdır.
Evet, şimdi e-posta adresini de yaz.
Gördünüz mü?
Şimdiki evet.
Yazayım mı?
Burası sansürleniyor tabii arkadaşlar, gözükmüyor. Siz gerçekten YouTube kanalınız hangi Gmail'e bağlıysa
Hadi bay bay arkadaşlar.